Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitapla karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Kaptan Düşükdon'un Maceraları. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle okumalısınız. Mükemmel bir kitaptı. Yazan da Pikey. dokuz yaş üstü, dokuz yaş üstü diyor. Sayfa sayısı yazmıyor. Şimdi burada iki tane çocuk var. George ve Harold. Bunlar şaka yapmayı çok seven iki tane yakın arkadaşlar. Ve bir gün gene bir yarışmalar oluyor ve bunlar da mesela hani böyle püsküllü bir şey sallayan kızlar var ya, mesela onların bu püsküllü şeylerine karabiber döküyorlar. Ee, top havuzuna kaşındırıcı bazı şeyler döküyorlar. Ve e, sonra müdür de bu bazı yerlere kameralar koyduğu için bunların yaptıkları şeyleri artık kanıtlıyor. Ve bir kasete gö- gösteriyor. Sonra onları e, odasına davet ediyor ve bu kasette olduklarını söylüyor, gösteriyor da. Onlar da çok şey oluyor. Sonra onu almak için bir hipnoz yüzüğü satın alıyorlar ve müdürlerini hipnotiziyor, hipnoz ediyorlar. Parmaklarını şıklattıklarında istediği her şey olabiliyorlar ve onlar da Kaptan Düşükdon'u yapıyorlar. Önce işlerini hallediyorlar. Sonra yanlışlıkla Kaptan Düşükdon yapıyorlar. Ve başlarına bir sürü olay geliyor. Böyle bir kitaptı ve her kim parmak şıklattığında o ıı, Kaptan Düşükdon'a şey dönüşüyor. Böyle bir kitaptı. Ben gayet beğendim. Bence kesinlikle siz de okumalısınız. Millet Kütüphanesi'nden aldım. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.